Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı aklına geldiği her dönem, bunun bir günü, zamanı, yılı da yok aslında. Akşam aklıma bir şey geliyor, sabah bir şey yapıyor gibi algılıyoruz ama aslında hepsine bir bütünlüklü olarak, bir veli olarak baktığımda bu ülkede mağdur olmayan hiç kimse yok. Ben 80'de doğdum, 80 çocuğuyum. Benim dönemimde kredili sistem çıktı. Arkasından İmam Hatip liselerinin katsayıları düşürüldü. Ben o dönemi yaşadım. Benden sonra işte liselere geçiş sınavları çıktı. Gibi gibi böyle teknik anlamda değişen şeyler oldu. AKP ile özellikle derslerin içeriği, eğitimin içeriği ve sonuç olarak toplumun da tırnak içinde içeriği değiştirilmeye çalışılıyor. Bu aslında böyle aklıma geldi, yarın yapayım, değiştireyim ya iyice karıştırayım düşüncesinin olmadığını düşünüyorum ben bir veli olarak. Bunun hepsinin temelinde bu iktidarın siyasal, liberal iktidarın temelinde, bu bakış açısının temelinde istediği bir toplum var. Bu toplum iktidarın yaptığı her şeye biat edecek, çok fazla sorgulamayacak, eleştirmeyecek, karşısında durmayacak, sorgulamayacak, bu şekilde yaşayacak. Neden böyle yaşayacak? İktidarın yaptıklarına önünde engel olmaması için, istediği liberalizmi, istediği siyasal İslamcılığı, istediği milliyetçiliği uygulaması için bu müfredatta tam bu programa uygun olması için sürekli değiştiriliyor. Ama özünde aynı şey oluyor. Şimdi bu özünde aynı şey oluyor dediğimiz şeyin biraz içeriğine baktığımda ben veliyim ama aynı zamanda bir veli derneği üyesinde de aktif bir veliliğimin diğer velilerde de bir etkisinin olması, diğer velilerin de bilinçlenmesi, çocuklarımızın hayatını etkileyen bu tüm işte müfredatın, eğitim sisteminin, işte paralı eğitimin sonuçlarının etkilerini beraber eleştirmemiz ve bunun değişebilmesi noktasında bir örgütlenme içindeyim ben de. Gönüllü olarak başladım, kurucularından biri oldum. Hala da aktif olarak üyesiyim. Elimden geldikçe destek olmaya ve velilerin de örgütlenmesi için bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Şimdi veli olarak gördüklerim var, bir de takip ettiklerim var. Şimdi eğitimin gericileşmesi dedik, işte liberalleşmesi dedik. Biraz rakamlara baktığımızda geldiğimiz noktayı çok iyi anlıyoruz ne yazık ki. Son dönemde örneğin işte benim çocuğum şu an liseye geçti. Bir LGS döneminden geçti ne yazık ki. Onun Kişisel gelişimi, becerileri, neyi istediği değil, o sınavda ne yapacağıydı aslında onun hayatını belirleyecek olan. Ne yazık ki milyonlarca öğrencinin de hayatı bu şekilde belirlendi. Bu yıl da yine bir sürü mağduriyet yaşandı. Yine sınıflarda kontenjanlar düşürüldü. Nitelikli okullara girmek çok zorlaştı ve çocukların çok büyük bölümü ya liseden vazgeçtiler. Okuyayım da hani okula gitmiş olayım diyenler meslek liselerine gittiler. Biraz mütedeyyin ya da okula ulaşamayan, nitelikli okullara ulaşamayan ailelerin çocukları İmam Hatiplere tercih ettirildi. Çok az bir kesim Fen ve Anadolu liselerine gidebildi. Parası olanlar da ne yazık ki her zaman olduğu gibi özel liselere gidebildiler. Şimdi biraz ben rakamlara baktım. Özellikle okulların açılacağı dönem olduğu için. Fen ve Anadolu liselerinin akademik başarıları çok yüksek olmasına rağmen iktidar ne yazık ki bu okulların kontenjanını, fiziki şartlarını, hatta sayısını arttırmak yerine tam tersi ısrarla İmam Hatip liselerini, meslek liselerini iyileştirme, arttırma, teşvik etme, ücretsiz servis verme, yemek verme gibi şeylerle teşvik ediyor. Ama çocuklarımız hala, veliler hala çocuklarını buraya değil, daha önce saydığım Fen, Anadolu liseleri ve imkanı varsa birazcık ekonomik gücünü zorlayan aileler özel okullara gönderiyorlar. Şimdi buradaki ısrardan da aslında iktidarın şeyini anlıyorsunuz. Yani bir şeye talep var ama bir şeye talep yok. Tam tersi yapıyor iktidar. Talep olanı azaltıyor, talep olmayanı çoğaltıyor. Bu da aslında onun o hep dedikleri işte her gün değişen müfredat değil, kafasında kurduğu 20-25 yıldır aslında 80 dönemiyle beraber gelen o siyasal İslamcı, faşist, gerici ve paralı eğitim sisteminin tüm duvarlarını, tüm tuğlalarını yerlerine yerleştirip istenen toplumu yaratmak. Şimdi fen lisesi sayısına bakıyorum. 365 tane fen lisesi var ülkemizde. Çok acı bir rakam. İmam Hatip Lisesi kaç tane? 1714 tane. İlk açıldığında çok sembolik, birkaç tane geçmeyen İmam Hatip liseleri şu an 1714 tane. Meslek lisesi 6000. Bu rakamlarda az önce söylediklerimi ne yazık ki doğruluyor. Şimdi müfredat değişikliğini dediğim gibi iktidar bir amaç için bu noktaya kadar getirdi. Müfredatı hazırlarken neyi düşünüyor? Velileri, öğretmenleri, çocukları, eğitimin tüm bileşenlerini, hademesinden Servis çalışanlarına, okul idarecisinden velisine, kırtasiyesine kadar, kitap evlerine kadar bunlarla görüşmek yerine o kendi tercihi olan siyasal İslam modelini kurması için desteklenen cemaatlere, tarikatlarla yapıyor. Ve bunlar kim? Diyanet İşleri Başkanlığı. Diyanet İşleri Başkanlığı müfredatta neyin değişmesini istiyorsa onu koyuyorlar. Cihat dersi koyuyorlar, zorunlu din dersini koyuyorlar. Hatta zorunlu din dersinin sayısını matematiğin, fenin, İngilizce gibi, Türkçe gibi hani en temel akademik başarıyı etkileyecek, arttıracak olan derslerin önüne koyuyorlar ve siz mecbur kalıyorsunuz. Okul idarelerine diğer derslerle ilgili sınıflar açılamadığı, öğretmen verilmediği için okul idareleri de bu dersleri vermek zorunda kalıyor. Yani hiçbir şey tesadüfen değil, hiçbir şey akşamdan sabaha yapılmış değil. Biat eden, bu gerici düzenin içinde tüm yapılanlara, işte şu anki yaşadığımız ekonomik sıkıntılara, ülkemizin içine kadar girmiş olan bölgedeki savaşın sessiz kalınmasına, bunun bir işte kader olduğuna veya bizim güçlü olduğumuz için bu sorunları yaşadığımıza dair hurafelere ve iddialara inanmamız için eğitim sisteminin de böyle olması isteniyor. Milli Eğitim Bakanlarına yönelik eleştiriler getiriliyor. İşte o bakan onu dedi, bu bakan bunu dedi ama onların şu an adı yok. Yani biz onları görmüyoruz, hiçbir demeçlerini görmüyoruz. Aslında bu sistemi isteyen işte tek adam rejimi. Tek adam kimdir burada? Cumhurbaşkanıdır, Erdoğan'dır. Onun istediği şekilde eğitimde, işte ekonomide, sağlıkta, kültürde, şehircilikte, afet işleri de, diyanet işleri de ona göre şekilleniyor. Burada en büyük görevlerim ben velilere, başta velilere, çünkü bizim çocuklarımız bu eğitime alıyor, bu eğitime maruz kalıyor, bu eğitimle hayatını sürdürüyor ve bu eğitim sonucunda oluşan ülkede yaşıyoruz hepimiz. En çok da veliler ve ikincisi eğitim alanındaki idarecilere, öğretmenlere düştüğünü düşünüyorum. Çünkü bu işin en önemli bileşeni bunlar. Çocuklarımızın bu müfredattan haberinin olup eleştirip buradan sonuç beklemeleri çok mantıklı değil. Çünkü onların yaş seviyeleri, algılamaları, sonrasını değerlendirmeleri tabii ki her seviyede olmuyor. Belki lise ve üniversitede olabilir ama o nedenle biz velilerin ve bu işin ana merkezinde olan öğretmenlerin bu tür değişikliklere aslında iyi ve yeterli ses çıkaramadığını görüyoruz. Yani burada biraz da iğneyi kendimize batırmamız lazım. Var olan durumdan memnun olan çok az insan var. Ama herhalde bir yorgunluk var. 80 döneminden bu yana halkın üzerine yüklenen, adeta çullanan diyelim Bir iktidar var ne yazık ki isimler değişse de bizi ezen, bizi daha da yoksullaştıran, bizi daha çaresiz bırakan iktidar ne yazık ki değişmiyor. İsimler değişiyor, parti isimleri değişiyor. Ne yazık ki henüz hala umut olan bir siyasal iktidar, siyasal yönetim ülkemizde yok. O nedenle insanların sesi de daha az çıkıyor. Velilerin seslerini çıkarmalarını istiyorum. Özellikle yeni müfredatta birçok dini vakıf, cemaat, belli kurumlar adı altında belli başlıklarla çocukların ya okullarına gidip oradaki faaliyet alanlarında ya da dışarıdaki salonları tutup belli başlı etkinlik isimleriyle çocukları okuldan koparan, daha dinci, gerici yapıları öven, onları tanıttıran, onlara kendilerini yaklaştıran etkinlikler yapmak istiyorlar. Yani bunun önüne geçmek istiyorlarsa çocuklarının nitelikli eğitim almasını, okullarında sadece eğitim verebilecek pedagojik bilgiye sahip, formasyona sahip kişilerden, yani bunlara biz öğretmen diyoruz, onlardan ders almalarını istiyorlarsa okullar yeni açılacak ve ilk haftası okula gidip bir dilekçe verebilirler. Bu konuda ısrarcı olmalarını, o dilekçeyi okul idaresinin kayda geçirmesini, kendilerine bir dilekçe sonrası mesaj gelmesini sağlamalarını istiyoruz. Yoksa farklı farklı böyle işte çocukların mezarlığa götürülüp dua ettirildiği, kim oldukları belli olmayan kişilerin okulda gelip çocuklara ders adı altında saçma sapan hurafeleri anlattığı hikayeler ve olaylar çok uzak değil. Bu konuyu atlamazlarsa inanın bazen bir veli bir okulun cemaatlerin yuvası olmasına engel olabiliyor. Bu konuda duyarlı olurlarsa çok daha iyi olacağını düşünüyoruz. En azından böyle düşünüyorlarsa.